Çocuğun bir günahı yok. Tekrar güvenmek ne kadar zor sen biliyor musun?
Ben vazgeçtim. En iyisi evime, ait olduğum yere geri döneyim.
Benim sana ihtiyacım var.
Zeynep'in kaderi konağa geri getirme girişimi kaosa sürüklenir ve Zeynep çaresiz kalır. Ablasından gizlice hareket eden Ebru, Cihan'ın istediği tehlikeli görevi üstlenir. Kararlılıkla hareket eden Can, Kader'in babasını ararken Berrak'a danışır. Soruşturması onu göründüğü gibi olmayan bir adama, çıkmaz bir yola sürükler. O arada, Kader'in gerçek babası nihayet ortaya çıkar ve her şeyi değiştirecek yeni bir güç belirir. Bu karmaşanın ortasında, Zeynep ve Serhat arasında kırılgan bir aşkın başlangıcı olan bir kıvılcım çakar. Ancak bu yeni bağ tanık olan Berrak, onu yok etmek için elinden geleni yapacaktır. Berrak onları ayırmayı başarabilecek mi, yoksa Zeynep ve Serhat arasındaki kıvılcım sonunda gerçek bir şeye mi dönüşecek? Düşüncelerinizi paylaşın, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.